Cumhurbaşkanlığı Strateji ve Bütçe Başkanlığı tarafından Akdeniz Üniversitesi tarihinin en büyük desteğini alarak yapımına başlanan İleri Sağlık Araştırmaları Merkezi açılmak için gün sayıyor. Ağustos ayında açılması planlanan merkezde devam eden çalışmaları Akdeniz Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Özlenen Özkan ve TÜBİTAK Başkanı Profesör Doktor Hasan Mandal birlikte gezdi.
Burada altyapıyı oluşturmak çok kıymetli. Daha sonra aşı çalışmaları çok kıymetli olacak inşallah. O altyapıyı öncelikle e, yapmayı planladık. Ve zaten biliyorsunuz bir anti-interleukin altı ilacımızı da geliştirdik. O da yine burayla e, oluşan bir süreçti. Bu anlamda da eğer tamamlandıktan sonra da ben buradan çok ümitliyim. Ama burada önemli olan e, gönül vermiş bilim adamlarını burada toplayabilmek. Bu sadece Akdeniz Üniversitesi için demiyorum. E, e, Türkiye'nin her yerinden ve dünyanın her yerinden e, bilime gönül vermiş tüm bilim adamlarına kapımız ve bu merkezin kapısı açık.
Rektör Özkan, açılacak merkezle birlikte bilim kurgu filmlerinin konusu olan gelişmelerin gerçek olabileceğini söyledi.
Onda dediğimiz gibi faz çalışmaları yapılacak. Bu faz çalışmaları hem zaman alan hem ciddi para gerektiren kısımlar. Onlar için şu anda görüşmeler devam ediyor. Bazı insanların hayal güçleri o kadar geniş ki e, Jules Verne'in de birçok şeyi aslında şu anda kullandığımız aletler. Bu anlamda yüz nakli de, Face Off filmi de daha sonra gerçeğe dönüştü. E, muhtemelen onlar olacak ama onların daha uzun zamanı var. Hani bizim nesil bunu görür mü? Ondan çok emin değilim ama bütün çalışmalar bu yönde.
Profesör Doktor Ömer Özkan da İleri Araştırma Merkezi'nde Türkiye'de daha önce üretilmeyen kritik aşı ve ilaçların da üretilebileceğini söyledi.
Bu ilaçları biz burada yapabiliriz. İlaçsız nakiller yapabilirsiniz. Kanser için araştırmalar burada yapılıyor olabilir. Bir S M A aşısı, S M A ilacı için Amerikalara gidip milyon dolarları orada vermeyiz, bizim ülkemizden çıkıyor olabilir. Aşılar, bir pandemi çıktığında aşı için aylarca, yıllarca beklememiz ya da dışarıdan almak için sıraya girmemiz gerekmez, belki de buralarda alabiliriz. Bunu ülkemizde birçok merkez hakikaten bu konu için yetkili kurumlar da istekli, bunun da önemli olduğunu gördü. Biz de elimizi taşın altına koyup gücümüz yettiğince buna katkıda bulunmaya çalışıyoruz.
Direkt tümörün tümör tedavisinde çok hızlı yol alacağız biz orada.